Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Herobrine üç mapıyla karşınızdayım. Karşınızdayım. Ne yapacağız derseniz ilk başta bir okuyalım. Bakalım. Kurallar. Müzik kapalı, diğer sesler açık, bakalım. Tamamen açmayacağım ki duyabilelim. Sesimi duyabilin. Şöyle yapalım. Parlaklık, karanlık bakalım. Dur lan. Tamam. Türkçe'ye çevirsem ben de ya. Neyse, İngilizce'de kasmıyor ki. Game Mode iki. Evet. Tamam. Ara sahneler hareket etmeye çalışmayınız. Okey. Yumuşak aydınlatma en fazla. Yumuşak aydınlatma neydi lan o? Dur bekle. Onun için değil, dili değiştirmem gerekiyor. Hop. Hı, tamam. Yumuşak aydınlatma nerede? Tamam, bende en fazlaymış. Grafikli gerçekçi mi-, mipmap düzeyleri kapalı. Mipmap düzeyleri nerede? Kapalı demiş. Ha. Oha oğlum. Sen bu kadarı için takacaksan ben zaten oyunu bırakayım oğlum. Bu ne böyle? Ben ayarları yapayım bir geliyorum hemen. Ben bekle. Arkadaşlar ayarları çektim. Devam edebiliriz. Minetür ay onları okumuyor. Berkay Akçay. Wow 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 wow. Kanal reklamı yapmıyorum kesinlikle. Ve sakın şey yapmayın. Tamam kar tamam. Şuradaki kanalların hepsine şimdi abone olmaya gidiyorum. Bekleyin iki dakika. Şaka yaptım. Belki aboneyimdir, belki değilimdir, belli olmaz. Allah razı olsun bu ayarlar için. Lütfen o, o kısmı kulaklıkla dinlemeyin. Az önceki kısmı. Ya bu, bunu başında yapmam gerekirdi herhalde, bunu bilmiyorum çünkü. Bu, bunu ilk kez oynuyorum. Ben genel olarak iki ile bir oynadım çünkü biliyorum yani iki ile birin nasıl bir şey olduğunu, üçü oynamadım. Şurada sanırım oynadı, oyna, map, map'ın oynandığı kanalları söylemiş. Ondan dolayı o kısmı geçebilirsiniz. Başla diyor. Başladık. Tam hareket etme demişti. Ay arabaya bak be. Bizim araba mı bu? Kapı, kapıyı da... Allah'ın seni, benim hayvan gibi ayaklarım varmış ya. Yemin ediyorum inmek ip. Oo, oturabiliyor muyum? Ah be. Olmaz şimdi. Geç bakalım. Gezelim etrafta. O bilgisayar mı? Telefon çalıyordu dur en son. O şişe. Ver lan.
Oha. Bunun arkasında bir şey var mı? Oraya doğru gidilmiyor ki. Yukarı çıkarım. Ne? O oynamayalım istiyordur, bekle. Oynamayalım. Siz kim arıyor? Doktor Muhittin merhaba. Senin gecenin bu saatinde rahatsız etmek istemezdim ama acilen gelmesi. Sorun nedir? Sesini kısmak sorun. Doğru. Sesini kıs oğlum. Dene altmış altının katı, katında teknik bir sorun çıktı. Aa, gel. Tamam, hemen geliyorum efendim. Allah razı olsun ya. Oğlum kim yaptı lan bunu? Şaka, biliyorum kim yaptı zaten. Tamam, iki ses kesildi. Şimdi, şimdi full ses açabiliriz. Ne dedi bakalım, okuyalım. Merhaba, seni gecenin bu saatinde rahatsız etmek istemezdim ama acilen gelmesi. Neden çağırdın ki? Sorun nedir? Denek altmış altının katında teknik bir sorun çıktı. Tamam, hemen geliyorum efendim. Lan başkasını çağıramıyor mu? Ben niye çağırıyorum? Tabii iki, bak iki kere kurtulduk ya, adam bizi çağırıyor. Yok, bir, ke bir kere kurtulduk. Birincisinde öldük zaten. Buna mı bineceğim? Asansör la bu. Ha tamam, gördüm. Doktor Muhittin. Aleykümselam. Doktor Fermuas. Öncelikle yeniden inşa edilmiş hastanemize hoş geldin. Denek altmış altı katındaki kilit sistemleri bozuldu. O kaçmadan önce sorunu bulup da sistemleri tamir etmelisin. Denek altmış altı kim? Onu görürsen anlarsın. O tabii o senin gördüğünde ne olduğunu anlamaya fırsatın kalırsa. Doktor Fer Fer Feramus. Doktor Fermuar sandım ben onu. Sana asansöre kadar eşlik etsin. Bol şans, beni takip et. Senin asansör. Buyurun. Allah razı olsun. Ne? Tuşa mı tıklamam gerekiyor illa ki? Lan binsene. He tamam. Tuşa tıklamam gerekiyormuş. Vaa oğlum. Güzelmiş lan. Uf, beğendim he. Şimdi denek altmış altı bizi e, ısırırsa yani ben, ben bir şey demiyorum. Umarım ısırmaz. Resmi olarak söylüyorum, ben oraya gitmem. Ay, çok hızlı ilerliyorum. Sen bu kapıyı mı kırdın? Yo. Kaçtı. Hayır, ne kaç?
Bir bakalım bakalım burası nasıl bir şeymiş. Ya nasıl bir şey? Neyse kalsın. Girelim hemen. Ay! Ay o neydi? Benim içime mi girdi şimdi bu? Lan bu ne oğlum? Ger Filmlerdeki gibi gerilim müziği verdi adam o. Oh. Oh. Tamam. Bye bye. Bye bye da yapamıyorum. Lan bu ne? Bu ses ne böyle? Kızsam hala geliyor ya bu. Bu ne oğlum? Kıs ya şunu. Yemin kulağımı sağır oldu. Sesini sağır olmuştur kesin. Hayır. Gelme. Öldü mü? Nasıl öldü? Buradan girmedim mi? Girdim tamam. He, gör, görmeyecek o biz, tamam anladım. Orada şu an. Hiç mi durmadı? Lan ya. Oğlum çok hızlı lan bu. Nasıl kaçacağız bundan? E, öl- ölmek kaçmak sayılıyorsa ben zaten kaçmışımdır zaten şu an birkaç kere. Oğlum çıkamazsın. Çıkıyormuş. Oğlum, nasıl kaçayım ben? Öyle mi? Zıplayarak mı? Orada. Hemen koş, hemen koş. Yavaşlama oğlum, yavaşlarsan seni yakalar. Hop. Öldüm ama en azından açmayı başardım onu yani. Tamam sorun değil, açtık. O sen hala oradasın değil mi? Tamam artık gidebilirim. Çal bakayım şunu şuradan bir güzel müzik. Senin çalacağın müzik. Ay denek ot. Ay. Ay abimiz asmış. Ke- Kendi değil ama. Ha, onu asmışlar. Lan buna da aynı şey oldu. Ne oluyor? Bu kader. Bu ne biçim bir şey bu? Denek altmış altı kesinlikle ki insan asmayı seven biri falan yani. Bu ne oğlum? Lan deneklerin yarısını yarısını asmışsın zaten. Fakir kaldı bütün laboratuvar. Dur dakika. Ne yazıyor orada? Profesörü sırası prosedürü sırasıyla uygulaması. Makine çalışmayacaktır. Aa. Çalışma prose prosedürü. Hemen okuyalım. Birinci adım makineye kömür yükleyiniz. Şifreyi giriniz. Prosedürü sırasıyla uygulamanız makine çalışmayacaktır demiş. Kömür yükleyin mi? Güzel bir.
Bu ne şimdi? Oh. Tamam ya, ben buraya gelmiyorum. Hemen aşağı, aşağılara bir gezeyim dur. Aa. Burası da açıldı. Kömür burada mı? yüz otuz dört tamam, şifreyi. Ma. <laughs> O neydi oğlum? Kafam girdi. Kafam şeye girdi. Şu taraftan gitmedik ya, bir de şu taraftan da gidelim. Bekle. Burası nereye gönderecek? He, boşluk, anladım. Orası bir yere gitmiyor. Kömüre ulaşabilecek miyiz acaba? Orada, oradan gideceğiz değil mi? Güzel bir fikir yapmışsın. Bu sefer Herobrine direkt bize saldırıyor. Biz, biz Herobrine'den kaçmıyoruz bence. Buradan girersem bence gö- göremez beni ya. Şuradan şuradan gideyim şöyle. Görmedi ki. Nereye, nerede gördün lan sen beni? Anladım. O tarafa gideceğiz, tamam. Oh, saklandım. Birisi geliyor. Yiyeceğim mi onu? Nereye götürüyorsun lan? Nereye? Hayır. Hayır. Onu hala kurtar onu kurtarabilir değil. Ne yaptın? Okey bro. What? Aa. Okey. Yanına geleceğim düşünüyorsan ben seni buradan izlemeyi tercih ederim. He, anladım. Saklanmam gerekiyor. O.
Gir bakalım. Tamam, güzel. Bunu ne yapacağız şimdi? İlk başta kömürü at diyor değil mi? Kömür yükleyin diyor. Böyle at, böyle atınca. Heh tamam. Aa, böyle atmam gerekiyormuş işte. yüz otuz dört müydü? Ne, onlar mı yukarıda kalacaktı sadece? Yok, yine olmadı. yüz otuz dört. Ne oldu şimdi? Aa, burası açılmış. Burası için miydi o sadece? Oh. Bir boss fight, boss fight yok değil mi? Bu niye böyle? Aa. Merhaba bro. Uyanmışsın. Anlamadım hiçbir şey ama. Ben çocukken annem, annem cinnet geçirip babam, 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 babamı bir silahla öldürmüş. Onu akıl hastanesine kaldırmışlar. Tamam bay, bana ne lan bundan? Ben de anneme başka kimse kimsem olmadığı için or- orada bir annemle birlikte kalırdım. Ben on yaşına gelene kadar babamın bana babamın trafik kazası yüzünden öldüğü söylendi. Babamı annemin öldürdüğünü duyunca çılgına döndüm. Ve annemi öldürdüm. Öyle mi? Artık annemden nefret ediyorum. Niye? Bir gece bir bıçak aldım ve annemin yıl annemin annemin yıllardır yıllardır hiç çıkmadığı odaya gittim. Onu bıçakladım fakat o göz o benim gözlerimi çıkardı ve beni boğarak öldürdü. Çocuklar bunun nasıl olduğunu açıklayamıyorum. O beni öldürdükten sonra bir travma geçirdi ve aklı, akli dengesi yerine geldi. Beni öldürdüğü için büyük bir pişmanlık duyuyordu. Beni geri getirmek için sadistçe bir ayin yaptı ve başardı. Okey. Bu da ben miyim şimdi? Aga be, bizi de astılar. Üzüldü, üzdü. Tamam aga, anladım. Bizi de asmışlar yani.
Ya da yaşarken yapmadığımı yaptım. Onu öldürdüm. Ama o beni lanetledi. Normal mi? Bu dünyada tutsak kaldım. Ne ölüyüm ne de yaşıyorum. Arafta mısın? Ne alakası var? Senden bir iyilik istiyorum. Ne? Gözlerim olmadan özgün kala özgür kalamam. Gözlerimi istersen sen döver. Annemden gözlerimi al ve bana getir. Güzelmişmiş. Böyle özgür kalabilirim. Çok uzun konuşuyorsun. Annemin en en en, se en sevdiği oyun satrançtı. Şu küreği ver bari. Ona giden yolu bul. Bu oyunda, bu oyunda, oyunda şifre demiş. Onun yanına gidebilmek için bir, öyle bir yerde dur ki o durduğun yerde olması gereken taş yenildiğinde oyun bitsin. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Bu kadar mı? Tamam. Ben, ben iki dakika şu kesin bir yine şey olacak. Onları geçip geliyorum, bekleyin. Evet. Burası labirent. Labirent, labirent mi? Yok. Böyle kapılar hiç ayrı alamet yerleri çıkmaz demiştim. Ananın gözleri burada mı? Göz. Birinci gözü buldum. Ananı gelecek şimdi değil beni öldürmeye de artık. Bütün sülaleni de çağırabilirsin yani istersen. Hayır. Lan nasıl öldün ya? Ha öldür Allah aşkına yani.
Gözlerimi bulmuşsun. Evet buldum. Fakat ben de şimdi seni lanetleyeceğim yani. Özgür olmak için yapmam gereken tek şey öldürmek. Allah razı olsun. Bu kadardı. Bakayım sonunda bir yere ışınlayacak mı, lobi gibi bir yere. Umarım ışınlar. Tamam. Cutscene var burada. Ben geçiyorum burayı. Bekleyin. Evet. Map bitmiş. O yüzden için teşekkürler son yap yapımcı Barış Kapdağlı. Evet arkadaşlar, ben ne için, size ne için teşekkür edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Minecraft bir dahaki mapta görüşmek üzere. Bay bay.